Ne senin? Şu ismi?
Mustafa.
Mustafa, şu yan kapıyı aç bakayım. 31 Manisa Adana 60 64. Bu şekilde doldurmuş. Yolcu taşımacılığı yapıyor. 31 Manisa Adana 60 64. 3 kişi önde var. Arkadaki yolcular bir insin bakın. Bir aşağı iner misiniz? Aşağı inin bakın. İn aşağı. Bir. Şöyle geçin. Şu tarafa geçin. Şu tarafa geç. 2, 3, 4, 5, 6, geç 7, 8, sen de geç 9, 10, 11, 11 tane. Siz de inin, siz de inin aşağı. Siz de inin. Gel, gel. 11, 12. Gel bayan. 13, 14, 15. 15 kişi arkada var. 3 de siz, 18 kişi var araçta. Tamam.